Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Bildiğiniz gibi Mahkum dizisi Innocent Defended adlı Kore dizisinden uyarlama. Bu da ilerleyen bölümler hakkında ipucu verebiliyor. Şu anlık dizinin orijinaline yakın olduğunu söyleyebilirim. İlk bölümlerde ise aynıydı ama bu bölümde farklılıklar oluşmaya başladı. Tabii ki ikinci bölüm süresi 2 saatti. Özellikle bu bölümde olan şeylerin çoğu orijinalinin 3. bölümüne denk geliyor. Mahkum 3. bölümünde bizleri nelerin beklediğine bakacak olursak, hafızasının kaybetmelerine daha da yakınlaşacak. Özellikle hafızasını kaybetmesinin bir tarihi olduğunu önemli günlerden önce, özellikle duruşmalardan önce kaybettiğini anlayacak savcı Fırat Bulut. Bu da hapishane arkadaşı Beybaba aracılığıyla olacak. Savcı ise o gece eve gelen birinin olduğunu hatırlıyor. Bunu da en yakın arkadaşı savcı Tahir'e söyleyecek. Tahir ise güvenmemekte haklı görünebilir. Özellikle Cemre davanın işleyişiyle ilgili bir videoya ulaşacak ve Tahir'den şüphelenecek. Tahir'den şüphelenmekte de haklı olacak gibi duruyor. Özellikle bu bölümün sonunda, 3. bölümün sonunda bizleri büyük bir sürpriz bekliyor olabilir. Bakalım bu bölümün son sahnesinde o sahne gelecek mi? İzlediğiniz için teşekkürler.